Herkese merhaba arkadaşlar, İmbat'tayız. Efeler Mahallesi İmbat Koyu'nun olduğu konumdayız. İki tane villamız var. Bir tanesi havuzlu, bir tanesi havuzsuz. İkisi de müstakil dört artı bir, dört milyon iki yüz bin T L ile de güncel satış rakamıyla satışta. Şimdi ön tarafın bahçesindeyiz. Yan tarafın, yani arka tarafın girişi de yandan arkadaşlar müstakil girişli. İkisinin de kapısı ayrı ayrı. İstenirse duvarla tamamen ayrılabilir. Güzel bir villa, şık bir villa, güvenlik kamerası takılı, deniz manzaralı, dört artı bir, ebeveyn banyolu, havuzlu. Arkadaki havuzlu, öndeki havuzsuz. İster havuzlu ister havuzsuzu tercih edebilirsiniz. Fiyatlarda tabii ki pazarlık mevcut. Güzel bir bahçe, güzel bir ev, güzel bir de villa sahibi olacaksınız burada. Girişimiz gördüğünüz gibi kare taşlarla döşenmiş. Havuzun etrafında da seramik var. Havuz tabii ki kış ayı olmasından dolayı biraz daha böyle kirli gözükebilir arkadaşlar. Burası temizlenecek. Bahçeyi bir gezelim. Ardından evin içerisine bakalım. Taş duvar işçiliğini görüyorsunuz zaten etrafta. Arkada da geniş bir bahçe alanımız var. Evin alt katı komple seramikle kaplanmış. Çok da güzel olmuş. Ahşap görünümlü, laminat görünümlü seramik. Mesela bu cephede de taş kullanılmış. Taş da çok güzel duruyor. Boydan komple taş kullanılmış. Harika bir görüntüsü var. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Devamında da yine bahçe alanımız var. Ön tarafta geniş bir balkonumuz var. Ona da bakacağız birazdan. Burada ısı pompası isterseniz koyabileceğiniz bir alanımız var. Isı pompası koyarak da petekler zaten altyapısı hazır. Petekleri takıp ısı pompasını takıp hemen kullanabiliyorsunuz. Kış aylarında da kullanabilirsiniz. Ama bence klima yeterli. Çünkü Didim'in geneli klima kullanıyor. E, denize yakın. Artı güneş alan bir ev arkadaşlar. Gerçekten çok iyi şekilde güneş alan bir ev. Taş duvar işçiliği kendini gösteriyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor mesela bu taşlar. Ayrıca şuralar da çok hoş. Mesela bunların buralarda ışık bırakılabilir. Zaten burada elektrik tesisatı var. Buraya küçük spotlar bırakılıyor. Harika bir görüntüsü oluyor. Ön bahçenin de görüntüsü çok güzel. Cephe zaten kendini gösteriyor. Üst tarafta da yine böyle laminat görünümlü seramik kullanılmış. Spotlar bırakılmış. Gayet güzel. Girişimiz de çok şık. Sur kapının güzel bir kapısı kullanılmış. Dış cephe kapısı bunlar. Gayet de kaliteli. Girdiğimizde koridor hissi verilmiş buraya ama tamamıyla da kapatılabilecek bir alan oluşmuş. Şimdi şöyle gösterelim. Mesela girdik. Vestiyer buraya çok rahatlıkla yapılabilir. İstenirse biraz daha vestiyer uzatılıp buraya kadar getirildiğinde tamamen ayrı bir salon görünümü verilebilir arkadaşlar. Sol tarafımızda mutfak, sağ tarafımızda salon var. Yukarıya çıkış merdivenlerinin altında lavabomuz var. Lavaboyu hemen bir gösterelim. Ardından evin içine bakalım. Bu şekilde güzel bir Lavabomuz var alt katta. Sağ tarafımızda salon var dedik. Geniş bir salonumuz var arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı şık bir salon. Ön tarafta geniş bir de balkon var. Ona da bakacağız birazdan. Şimdi burası beş doksan bire dört seksen dokuz. Sadece salon alanı kullanabileceğiniz metrekare. beş doksan bire dört seksen dokuz, altmışa yüz yirmi farklı bir seramik kullanılmış. Seramik de çok şık duruyor bu arada. İki cam burada, iki tane de burada olmak üzere toplamda dört tane de sabit pencere bırakılmış ki gün ışığından olabildiğince yararlanmak için Vinsa'nın pencereleri kullanılmış. Pencereler çok kaliteli bu arada. O da ayrı bir artı puan. Dışarıda da altmışa yüz yirmi farklı bir seramik kullanılmış ama güzel değil mi? Böyle çok şık duruyor. Bak mesela burada da taş kaplamanın arasına güzel bir seramik bırakılmış. altmışa yüz yirmi yine bu. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika duruyor. Çok çok e, zevkle yapılmış belli. Para harcanmış, o da belli. Güzel olmuş mu? Gerçekten çok şık olmuş arkadaşlar. Evin dışı, içi harika olmuş. Burada bir de böyle açma kapama pergüle var. Bu balkonu korumak için gayet şık bence. Burayı kapatalım. Bak sesi duyuyor musun? Çok çok güzel. Gerçekten çok güzel bir Winsa zaten şu an Türkiye'de Egepen'le Winsa birinci sırada diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Birinci sırada diye biliyorum. İstenirse buraya bir ada mutfak yapılabilir ya da bir bar yapılabilir. Çok güzel mat beyaz dolap kapaklarımız var. Tezgahımız beyaz, harika. Burada yine bir bu şekilde e, antresit renklerde bir tezgah arası kullanılmış. Burası da beyaz. Birbiriyle çok uyumlu. Gerçekten çok uyumlu. Buradan artı bir balkon daha çıkabiliyor arkadaşlar. Havuza servis yapmak için ya da buraya güzel bir masa yerleştirip zaman geçirmek için harika bir yer. Mesela buradaki dolaplar falan gerçekten güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Buranın da ölçümünü alalım. Kaç santimlik buzdolabı gidecek. Burası da yüz santim. bir metrelik bir boşluk var. Rahatlıkla istediğiniz buzdolabını alabiliyorsunuz. Seramiğe bayıldım ama değil mi? Çok güzel durmuyor mu? Bak burada da antresit renkler dönmüş etrafında çerçeve biçiminde arasına e, bu seramiklerden konulmuş, harika duruyor. Merdivenler de beyaz. Merdivenlerin bize bakan kısmı da antresit renklerde. Bunun aynısı arkadaşlar. Bu rengin aynısını merdivenlerde de kullanmışlar. Aslında şu iki rengi merdivende de kullanmışlar. Çok da güzel olmuş. Birbiriyle de uyumlu bir renk. Gerçekten birbiriyle çok uyumlu. Tabii şunlarda mesela ahşap olsaydı daha da güzel olabilirdi. Benim fikrim. Siz ne düşünürsünüz onu bilemiyorum. Yorum kısmında katılıp katılmadığınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Orta katta çıktığınızda güzel bir antre var. Yine orta iki tane seramik bırakılmış. Etrafı antresit renklerde seramikle kaplanmış. üç tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Hemen sağ taraftaki odadan başlayalım. Burası üç ona üç ona üç kırk dört boyutlarında güzel bir oda. Gerçekten şık bir oda. Yatak başlığı öyle düşünülmüş. Kapılar lake beyaz, süpürgelikler de yine beyaz renkte. Laminant gördüğünüz gibi odaların tamamı laminant. Ortak kullanım alanlarda ıslak zemin seramik olarak düşünülmüş. Burada ebeveyn banyosu var. Güzel bir temizlik şart bu eve. Gerçekten güzel bir temizlik şart. Şimdi böyle girdiğinizde lavabo yeri, buraya bir dolap yapılabilir istenirse. Arka tarafında da burada gördüğünüz gibi Vitra'nın gömme rezervuarı ve arkasında da duş alanımız var. Şimdi orayı göstermeyeceğim. Ortak kullanım banyo lavabodan detayları inceleyeceğiz ama seramik çok güzel, çok renkli, turkuaz renkli harika bir seramik olmuş. Buradaki malzemeyle aynı. Şimdi burası da ortak kullanım. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Üst tarafında böyle bir kokudur, işte bazı süslemeler koyabileceğiniz bir çıkıntı bırakılmış. Burada da güzel bir duş alanımız var arkadaşlar. Niş bırakılmış buraya. Biraz daha dar olmuş niş. Keşke biraz daha uzun olsaydı. Bu seramiği de buraya bırakmışlar. Turkuaz zengin de harika bir seramik var. Çok tatlı, güzel bir seramik. E C A markada bataryalar mevcut. Tabi bu dolaplar falan bir temizlenecek. Bunlar elden geçecek tekrardan. Bu şekilde sunulmayacak arkadaşlar size. Tertemiz yapılacak ama çok güzelmiş renk. Gerçekten renk harika. Şimdi burada siz oraya baktıktan sonra yan tarafındaki odaya da bakacağız. Bu odanın hemen ölçümünü yapayım. üç on üçe üç seksen. üç on üçe üç seksen boyutlarında iki tane sabit pencere bırakılmış. Harika olmuş bu. Çok güzel olmuş. Sineklikleri de yapılı aynı zamanda. Bunlar artı puan arkadaşlar. Gerçekten bunlar artı puan. Bir balkon var burada ama iki odanın da kullanabildiği bir balkon var. Birazdan diğer odadan daha detaylı inceleyeceğiz onu. Sıkmak istemiyorum sizi. Videoyu da çok uzun çekmek istemiyorum. Yine süpürgelikler mat, beyaz, güzel olmuş. Gerçekten şık duruyor. Bu bak renk geçişi de harika. Birbirini hiç boğmuyor renkler. Koyu ya da açık değil. İkisi de birbirine uyumlu. Güzel bir renk. İki tane var. Ön ya da arkayı tercih edebilirsiniz. Tabii ki arka taraftakinin havuzu var ve deniz manzarası daha da hakim. üç yirmi sekize beş metre boyutlarında bir oda arkadaşlar burası da. üç yirmi sekize beş metre. Şimdi yatak nereye? Buraya konulmuş. Karşıya bir televizyon ünitesi, buraya bir makyaj masası, oraya da bir dolap konulduğunda harika bir görüntü olacaktır. Çünkü metrekare yeterli. on altı metrekare civarında bir büyüklüğü var odanın.
Burada da bir balkon var. Şimdi manzara dedik bu. Tabii güneş oradan parlıyor. Görebilecek misiniz bunu bilemiyorum ama şurası deniz. Hatta bu aradan önünüz hiç kapanmıyor. Oradan da denize girebiliyorsunuz. Tabii yazın bunlar. Yazın şöyle bir durum var. Orası temizleniyor. İnsanlar kalabalık bir biçimde buraya geliyor arkadaşlar. Ama kışın böyle biraz daha sessiz, sakin burası. Hatta bunun ilerisinde kafeler falan da var. Mesut Tatil sitesinde göstermiştik. Orasıyla birlikte harika bir görüntüsü var. Terasa da bakacağız birazdan. Şimdi orayı da izleyeceğiz. Oradan da göreceğiz. Manzara çok güzel. Malzeme kalitesi kendini gerçekten belli ediyor arkadaşlar. Sonuç olarak siz benden daha çok ev izliyorsunuz. Eğer bir ev işinizde varsa her ayrıntıyı ince ince düşünüyorsunuz. Onlarla birleştirdiğinizde bir evin kaliteli olup olmadığını anlayabilecek bilgiye sahipsiniz. Bu ev bence kaliteli bir ev. Şimdi burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. dört kırk dörde beş otuz üç. dört kırk dörde beş otuz üç böyle Nusret gibi oldu değil mi? Bunu çıkartalım. dört kırk dörde beş otuz üç. Kapıyı kapatayım. Yukarıyı da böyle laminat yapmışlar. Harika durmuş. Şimdi burada küçük bir depomuz var. Küçük bir depo var. İsterseniz burayı depo ya da böyle çocuk oyun alanı da olur biliyor musun? Böyle gizli bir yer. Mesela bir sinema odası gibi küçük ama. Böyle bir genç odası tarzında yapılabilir. Çok da güzel olacaktır. Yatak zaten böyle bırakılır. Buraya yatağı bıraktınız. Oraya dolap yaptırdınız. Buraya bir tane berjer bırakabilirsiniz. Kitap okumak için ideal olur. Burada lamba yanmıyor. Yine buradaki seramik de çok güzel. Aynı. Malzeme kalitesi aynı. Vitra, E C A, altmışa yüz yirmi seramik arkadaşlar. Tabi burada biraz boyayı temiz yapmaları gerekiyor. Yani ustalar için söylüyorum. Tabi bunlar temizleniyor da çok böyle pis çalışıyorlar. O kadar pis çalışıyorlar ki oraya boya bulaştırıyorlar, buraya boya bulaştırıyorlar. Sonra temizliğe anlamsız e, derecede yüksek paralar ödemek zorunda kalıyor müteahhitler ya da ev sahipleri. İşte terasımız. Teras çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Bir evin terası deniz görmüyorsa yazlık almanın mantığı nedir? Şimdi burada da güzel bir seramik duvar olarak düşünülmüş. Şimdi karşı taraf denizi bir gösterir misin? Mükemmel bir konumdayız. Harika bir yerdeyiz. Yanımızda zaten siteler var. Ön tarafımızda siteler var. Burası Aquasis Otel'in yan tarafı arkadaşlar. Aquasis Otel'in dibindeyiz hatta. Aynı sahili kullanıyoruz. Mükemmel bir sahili var. Böyle e, deniz çok iyi. Bir kilometre yürüyerek sadece göğsünüze kadar gelir. Derinleşmiyor. Sığ bir deniz. Ardından kademe kademe derinleşiyor. Bu da çocuklu aileler için birebir bence.
Yani en azından suda bir şey olur mu korkusunu kafanızdan silmiş oluyorsunuz. Çünkü çok açılması gerekiyor derinleşmesi için. Mesela Ören'e gitmiştik. Ören'de bir metre sonra derinleşmeye başlıyor. Bayağı bir riskli çocuklar için. Tabii büyükler için ideal. Ama çocuklar için riskli. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış yine. Üst taraflar kapatılmış. İstenirse yanlar da kapatılır. Gördüğünüz gibi kiremit kullanılmış çatıda. Kiremit de artı bir puan arkadaşlar. Bunun nedeni de yalıtımı çok iyidir kiremitin. Artı sıcak soğuk dengesini de koruyabilecektir. Güzel bir yer. Konum olarak da güzel. Ev olarak da güzel. dört milyon iki yüz bin T L. Fiyat artık size kalmış. Fiyatın değerlendirmesini siz yapacaksınız. Ama denize bu kadar yakın güzel bir villa istiyorsanız da dört milyonun üzerine kesinlikle çıkmanız gerekiyor arkadaşlar artık. Didim'in neresi olursa olsun. Burası merkezi bir konumda. Şimdi ben biliyorsunuz sıralamaya vurduğumda genelde Akbük'ü tercih ederim ama burası da Akbük havasında. Hem Didim hem Akbük havasında diyelim. Yani buradan Altınkum uzaklığınız maksimum iki buçuk üç kilometre. İmbat Denizi'ne yüz elli iki yüz metre mesafedesiniz. Yani çok uzak bir mesafede değiliz. Zaten bir de şöyle bir durum var. Burada eviniz varsa Altınkum'a gitmiyorsunuz arkadaşlar. Altınkum'daki insanlar buraya geliyor zaten. Siz avantajlı duruma geçmiş oluyorsunuz. Burada market, restoran, her şey var. Hiçbir yere gitmenize de gerek kalmıyor. Konum güzel. Doğa güzel. Mesela bu tarafı gösterir misin? Bak şu boş olan kısım tamamen sit alanı. Yeşil alan. İmarsız bir arsa. Tabii imara açılır mı ilerleyen zamanda? İlla ki açılacaktır. Bunun nedeni de Didim'de arsa kalmadı. Güzel bir yer tanıttım. Güzel bir villa izlediniz. dört artı bir ebeveyn banyolu, havuzlu, şık bir villa. Deniz manzaralı sizi bekliyor. dört milyon iki yüz bin T L. Kanala destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yüklediğimizde videolar ilk size bildirim gelecektir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.